Arkadaşlar selamun aleyküm. Yepyeni bir videoyla daha karşınızdayız. Daha çok para kazanmak isteyenler için çok etkili bir dua formülü paylaşacağım. Bu duada özellikle bu videoda çok önemli detaylar var. Bu detayları kaçırmamak için videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Zaten böyle uzun uzun çalışmalar yapıp sizlerin kısaca şıp diye okuyup bitirebileceğiniz videolar, bitirebileceğiniz duaları paylaşıyoruz. Siz de bunları bir zahmet atlamadan izleyin ki daha çok faydalanabilirsiniz, etkisini görebilirsiniz. Duaya geçmeden önce bir konuya dikkat çekmek istiyorum. İlk videolarımızda biraz daha kötü şartlarda video üretiyorduk. Hatta şöyle montajda bir koyalım, bir görün onları da.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم.
Ve o videodan bu videoya geldik. Sizin beğeni ve yorumlarınız sayesinde bu güzel stüdyomuza geçtik ve istediğimiz kaliteye, istediğimiz hedefe ulaşmak için sürekli de çalışmalar yapıyoruz. Bu hedefimize giden yolda YouTube şimdi yeni bir özellik daha getirdi. Artık YouTube'da izlediğiniz videoların yorumlarında süper teşekkürle bizlere destek olabiliyorsunuz. Yine birkaç tane videomuzda yardım gönderen takipçilerimiz, izleyicilerimiz oldu. Onlara özellikle teşekkür ediyoruz. Bu destekleriniz bizim için hem maddi hem manevi anda bir gaza getirici, bir yol göstericisi. En önemlisi de sizlere bu stüdyomuzda olduğu gibi daha kaliteli içerik üretmemiz adına çok faydalı oluyor. Amacımız sesimizi daha çok kişiye ulaştırmak. Amacımız videolarımızın daha çok insana faydalı olması. Bundan dolayı da süper destekle bizlere yardım gönderen herkese gönülden teşekkür ediyoruz. Rabbim keselerine bereket versin inşallah. Şimdi duamıza geçelim. Bu duayı arkadaşlar özellikle işinize başlarken ya da sabah uyandığınızda avucunuza okuyun. Avucunuzun içine okuyun ve öncelikle yüzünüz olmak üzere elinizin ulaştığı bütün vücudunuza sürün. Yine iş yerinde olanlar, iş yeri sahibi olanlar sabahları siftah ettikleri parayı tutup o paranın üzerine bu duayı okuyabilirler. Yine maaşlı çalışan takipçilerimiz her ayın maaş günü geldiğinde bankadan paranızı çektiğiniz zaman, ATM'den çektiğiniz zaman o paranın üzerine Ya Rabbi bu parayı hayırlı işlerde harcamayı bana nasip et diye gönülden bir dua yaparak bu duayı okursalar fayda görecekler. Peki duamız nedir? Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. La ilahe illallahul melikul hakkul mubin. Muhammedur Resulullah sadıkul vaadul emin. Ya Rabbi, Ya Hayyu, Ya Kayyum, Ya Zel Celali vel İkram.
Es'elüke ya Rabbel arşil azim en yerzukani rızkan halalen tayyiben birahmetike ya erhamer rahimin. Evet, duamız bu şekilde. Açıklamaya da yazacağız bu duayı inşallah. Şimdi videomuzu güzel bir dua ile bitirelim. Ellerimizi açalım. Gönülden dua edelim. Dualar bitince de şöyle aminleri, gülleri, salavatları yorumlara dökelim, döşeyelim. Çünkü bu yorumlardaki aminler ve salavatlar çok faydalı. Belki birimizin amini kabul olur inşallah. Amin. Güç ve kudret yalnızca büyük ve yüce olan Allah'a aittir. Apaçık, hak ve yegane, melik olan Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Sözünde sadık ve emin olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın elçisidir. Ey Rabbim, ey Rabbimiz, ey diri ve kaim olan, ey celal ve ikram sahibi olan büyük Allah'ım, büyük arşın sahibi, senden bizi helal ve hoş bir rızıkla rızıklandırmanı istiyoruz. Senin rahmetin, merhametin çok büyüktür. Bizlere rahmet ve merhamet eyle. Rızıklarımızı bollaştır. Allah'ım, kazandığımız paraları manevi anlamda bizlere çok faydalı olacak yerlerde harcamayı nasip eyle. İşlerimizi kolay kıl, paramıza bereket ver, kazancımızı bereketlendir, evlatlarımızı hayırlı evlatlar nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.